Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz. Doors'u zaten biliyorsunuzdur. Roblox'un popüler oyunlarından bir tanesi de Doors arkadaşlar. Ben şöyle ses seviyesini düşüreyim de. Benim sesim azıcık bile olsa duyulsun. Çünkü arkadaşlar ben Doors videosu atmıştım bildiğiniz gibi. Doors videosunda benim sesim çok az gelmiş. Böyle o kadar az gelmiş ki arkadaşlar. Bu yüzden bu sefer oyunun sesini biraz kıstım. Hatta şöyle bir tık daha kısalım. Zaten bilgisayarın sesi de arkadaşlar kısık şu anda. Çok kısık hatta. Yani büyük ihtimalle benim sesimi... Oha! 6 oy almış lan. Neyse. Büyük ihtimalle benim sesimi duyarsınız arkadaşlar. Neyse, çok uzatmadan videoya başladık zaten. Harita hazırlanıyor arkadaşlar. Şöyle. Ne bakıyorsun lan? Neyse. Girdik. İlk tur tabii ki masum. Genelde ilk tur katil oluyordum ben. O da çok şanslı oluyordu. Ben video çekmeden önce 2-3 tur oynamıştım oyunda. There's a star. Bu katil mi? Bir şey çıkardı ama bıçak mıydı bilmiyorum ama çok yanaşmayacağım. Hiç kimseye yanaşmayacağım şu an. Şuradan gidelim be. Öldüm ya. Arkadaşlar öldük. Ben videoyu durdurayım. Ben videoyu durdurayım. Sonra böyle 2-3 tur kasayım arkadaşlar. Öyle videoyu açarım. Evet arkadaşlar, tekrar sizinleyim. Bu tur bitti. Şimdi yeni tura geçiyoruz. Bu arada ben bir bug bulmuştum. Telif yemek için göstermeyeceğim. Tan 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 tan. Arkadaşlar benim paramız bayağı birikmiş. O kadar da çok değil aslında ama biraz bir şeyler alabilirim. Çok az ama. Ne masum olduk ya. Video çekerken hiç şanslı olmuyorum ben. Bir kere şanslı olmuştum. O da cuma mıydı neydi? Bugün de cuma aslında ama bugün şans. Aha. Yanma efekt sesi geliyor. Katil pro bir arkadaşlar şu an. Bayağı anladım yani ben. Kesin dışarıda yalnız. Yok, bunda efekt yok. Tamam.
Yanma efekti vardı. Yani şu anda aynen dışarıda değil zaten, ses uzaktan geliyor. Hop. Ama bir dakika, ses yakınlaştı arkadaşlar. Buymuş. Ninja almış, ninja. Sessiz kesiyor. Yok. Evet, sessiz kesiyor. Ninja var. Ben şimdi nasıl öldüreyim lan onu? Şu Şerif öldü mü bakayım da. Şerif ölmemiş. Yani şuradan bakabilir miyim? Paraları toplayacağım. Artık ölürsem yapacak bir şey de yok. En azından paraları maxlayıp ölmüş olurum. Çünkü maxlamak da iyidir paraları. En azından bir kazanç olmuş oluyor. Yani son iki tane zaten. Hop aldım. Şunları da alalım. Katil dışarıya çıkacak gibi bir his var içimde. İçimdeki his hiç gerçek olmuyor ama bu olabilir gerçek. Şuraya bir şey yapayım da pusu kurayım. Ben buradayım. Bak benim kalem var. Buradayım ben. Aa, gelmiş. Gördü o beni de bilerek bıçaklamadı. Hayır ya. Gaz almış. Gaz almış arkadaşlar. Ben o şey gitti zannettim oradan ama gazla beni öldürdü. Lan Freddy var lan. Neyse. Şuraya geçelim. Burası ya da şurası. Bas. Gelmezse küseceğim. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam oy severim. Ya aga. Şuradan gidersem baya belli olur. Çünkü en çok belli olan yer oradaki gizli yer arkadaşlar bu arada. Yine aynı harita geldiği için zaten az önce de bu harita vardı. İnşallah katil... Ana. Bu değil değil mi? Bak şu olabilir ha. Peşimden mi geliyor benim? Yok. Peşimden gelmiyor ama yakında olduğunu hissettim katilin.
Bu katil olabilir yalnız. Şu var ya arkadaşlar. Premium. O katil. Ha, bu şerif. Kaçmayacağım. Beni vurabilir çünkü. Kaçarsam katil sanar. Sıkıyor bak. Birilerine sıkıyor. Freddy olabilir yalnız bak. Şurada Freddy var ya, o olabilir. Yine aynı kişinin olma olasılığı çok yok ama bundan da şüpheleniyorum. Oyundan çıktı. Oyundan çıktı zaten arkadaşlar. Ama Survivor XP kassaydım bari ya. Neyse. Arkadaşlar seviyemi merak edenler varsa göstereceğim şimdi. Şu kayıt. Heh. Şurada seviyem neredeyim ben? Bekleyin. Şöyle göstereyim. Evet, 74 seviyem arkadaşlar. Bu kadar da şeyim var. Şimdi Otel 2 olsun ya. Otel 2. Otel 2 güzel. Zeynep kaç seviye? Benden bir tık altta. Ne verebilirim? Grafiti. Ha, yok, o şeyi istiyor ama veremem ona. Masum. Şu sırtımdakini istiyor arkadaşlar. Anladım ben onu da. Veremem. Lan hayır. Burada horoz falan var. Bir bıçak atsa ölürüm yalnız şu an. Aha gördüm gördüm. Katili gördüm. Bakın şu alt geliyor. Buraya gelecek. Geldiği gibi çıkacağım. Ha, geldi. Hayır ya. Bıçak attı. Ya, bıçak mı attı tam göremedim ama. Zeynep katil değil mi? Şu Zeynep yazan. 46.
Remember the days we were young, wild and free, basic at its prime.
Yok. Şu katil.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Baksanıza bacakları bayağı benziyor. Nerede? Şu kalınlıkla bu kalınlık aynı. Oradan karıştırdım ben.
Summer love, you have no idea what you did to me.
No şerif. Şerif değilim yazıyor.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
Yine o yazıyor. Şerif değildi. Niye vurdun onu?
You were mine, I was yours.
Ne yaptın sen?
Take me back once more.
Evet, şerif değilmiş arkadaşlar.
Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me.
Gelmesin gideceğim senin ben.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
Arkadaşlar şu an
You were mine, I was yours.
2 saat oldu ve hala bekliyoruz.
Take me back once more.
Ruz, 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 ruz.
Summer love, sweet joy, where did you go?
Lan?
Arkadaşlar idikli vurdu. Neyse. Senin suratın niye kaydın? Bana söylesin. Oha 5 almış ya da 6 olsun. 7 arkadaşlar şu yumurta sezonundan kalma yumurtalar hala bende duruyor ya. O tabii oyunu kış sezonundan beri oynuyorum. Zaten kış sezonunda çıkıyor. Aha katil olduk arkadaşlar. Çok söylemeyeyim de yerin kulağı vardır ama oyunun yoktur. Neyse. Şimdi şuradakini alırsam herkes beni anlar. Zaten şey var. Yine o yazdı. Sen Türksün gerizekalı, niye İngilizce yazıyorsun? Arkadaşın falan mı var? Şerif benim olduğumu anladı. Hop. Attım. Hop. Gel. Aha aldı. Aldı. İkisini de aldım. Kim kaldı lan? Kamper yapmayacağım. Yani yapmamaya çalışacağım. İstemeden de yapabilirim. Çünkü bunlar pro. Al. Tamam. Öldü. Kesin bak hala burada pusuda bekleyenler var. Kamper yapmamaya çalışıyorum. Alırsanız alın ya. Neredesiniz lan? Aldı kesin bir tanesi. Yo almadı. Bu tek kaldı herhalde. Hayır ya.
Neyse. Arkadaşlar bir tur daha yapıp bitirelim videoyu. Kamper yazdı. Moralim bozuldu ya. Olsun. Bu son tur zaten. Son turda da masum olduk yine. Bu büyük ihtimalle. Girsene bir oraya. Bir oraya girer misin? Şuraya bir girseydin ama. Arkadaşlar 2 saattir konuşmuyorum. Kendimi oyuna kaptırdım. Bu arada hala ben katili göremedim. Katil kimseyi kesmedi. Dermişim. Kesmiş. Tavuk olabilir yalnız bak. Aha, bu şerif miydi? Hayır. Gördüm ben seni, gördüm. Saklanmaya çalışma. Çalışma, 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 çalışma. Şerif öldü mü? Bunda ninja vardı değil mi?
Ah be, yine kaybettik. Neyse arkadaşlar, bu videodan, pardon, şurada bitireyim. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Biraz uzattım arkadaşlar, pardon. Neyse, o zaman bay bay.